Herkese merhaba. Arkadaşlar çok sevdiğim robotuma kavuştum bugün. Kollarım ağrıyor diye robot almak istiyordum sürekli. Aldım. Karaca'dan aldım. 1500 wattlık bir robot aldım. Şimdi onu size tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar hepsini açalım. Burada bir kapak var. Hamur yoğururken kapatılıyor etrafa sıçramasın diye. Burada hamur yoğurma aparatı gene. Burada da balon çırpıcı. Yani kek yaparken yumurtayla şekeri çırpmak için var. Bu da ayrıca gene hamur yoğurma aparatı gene. Kancası bu da. Bu da haznesi. 5 litrelik hazne arkadaşlar. Çok beğendiğim, çeliği çok güzel. Tam istediğim çelikten. Çok güzel. Bir de hamur yoğrulurken böyle bir aparat var gene. Bu şekilde takılıyor hazneye. Hazneyi temizlerken kullanılıyor bu şekilde arkadaşlar. Diğer aparatlar da zaten çok kolay takılıyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, taktık aparatımızı, balon çırpıcıyı. Benim en çok sevdiğim bir aparat da bu. Şimdi etrafında hamurlar dağılırken bir tarafta yoğururken bir tarafta da bu topluyor. Çok güzel oldu benim için. Çok sevindim. Şimdi deneyeceğim. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü. Evet arkadaşlar. İlk aparatımız böyle. Bu başlık gerçekten çok güzel. Hamuru yoğururken bir tarafta etrafına dağılan hamurları içine doğru topluyor bu. Şimdi diğer başlıkları deneyeceğiz. Şimdi de mikserimizi deniyoruz. Tamam. Yine aynı şekilde yakından bakalım. Birinci kademe. İkinci.
Evet arkadaşlar, ben de sizinle birlikte denemeye başladım ve çok güzel, çok hoşuma gitti. Çok kolay, kolay kullanılabilen bir malzeme. Evet, şimdi de hamur yoğurma makinemizi deniyoruz arkadaşlar. Böyle kapağımızı takıyoruz. Buradan da un koyuyoruz. Çok sevdim ben bunu gene. Aynen bu şekilde. Birinci kademe. İkinci kademe. Ve son kademe. Bu şekilde. Sesi var tabi biraz. Ama 4'te falan çalıştırırsak sesi biraz daha az olur. Bana göre 4 daha idealdir. O şekilde yani aparatı şeyimi çok beğendim. Makinemi çok beğendim, robotumu. Evet arkadaşlar, robotum böyle. Ben çok sevdiğim Mastermaid Pro Chef. Çok güzel, çok sevdim ben robotumu. Size de tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.